Herkese merhaba. Bugün ürün incelemesi videosuyla karşınızdayım. İlk kez ürün inceleme videosu çekiyorum. Eğer beğenirseniz, devamını isterseniz tekrar çekerim. <laughs> Uçuyor. Gel buraya. Ağustos 2022 itibariyle halen fiyatı 400 TL. Ben neden tercih ettim? Birincisi çok ucuz, ikincisi çok hafif bir çadır. 1.7 kilogram. İki kişilik bir çadır olarak geçiyor fakat o kadar geniş bir iç alanı yok. Fiyat performans ürünü çok ucuz bir çadır. Ben olumlu ve olumsuz yanlarını kullandığım birkaç deneme itibariyle size anlatacağım. Önce olumlu taraflarını söyleyeyim. Dediğim gibi çok ucuz, çok hafif ve fiyatına göre gerçekten şık bir çadır. Dışarıdan çok güzel görünüyor. Gerçekten kaliteli bir çadır hissiyatı var. Ve tek kişiye gayet rahat yetiyor. Şöyle biraz etrafında dolanıp göstereyim. Dışarıdan pahalı kaliteli bir çadır görüntüsü var. Üst kısmı birçok kaliteli çadırda olduğu gibi açılabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Ben hiç bu şekilde kullanmadım fakat üst kısmında böyle şeffaf sineklikvari bir kısım var. Bu şekilde gökyüzünü izleyerek uyuyabiliyorsunuz. Bu benim hiç bilmeden birçok kaliteli çadırda gördüğüm ve çok hoşuma giden bir özellik. Bunda olması beni çok şaşırttı ve tercih etmemde önemli bir etken oldu. Yine çok ucuz bir çadır olmasına rağmen sineklik kısmı var. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz üzere sineklik kısmı da ayrıca kullanılabiliyor. Bu da benim aslında çok hoşuma giden ve bu çadırda beklemediğim bir özellik. Evet, çoğu kaliteli çadırda olabilir ama bu 400 liralık bir çadır. Yani Decathlon'un en ucuz çadırı. Decathlon güvencesiyle alıp kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir başlangıç çadırı. Ben bununla kampa başladım ve kamp yapmayı çok sevdim. O yüzden tavsiye eder miyim? Bu çadırı ederim. Şimdi olumsuz taraflarından da biraz bahsedeyim. Birinci olumsuz tarafı hemen gözümüzün önünde duruyor. Dikkatli kullanmazsanız böyle ufak tefek hasarlar olabiliyor. Çok kaliteli malzemesi yok çadırın. İlk olumsuzluk hemen gözümüzün önünde duruyor burada. Burada ilk kullanımımda ben yırttım çadırı. Fermuar takıldı ve şu kısım yırtıldı. Çadırın malzemesi çok kaliteli değil ama fiyatına göre kaliteli diyebilirim yine olumsuz özelliğinde bile.
İkinci bahsedeceğim olumsuz özellik, iç kısmı gerçekten iki kişi için dar diyebiliriz. İyice gerdirseniz bile iki kişi sıkış tıkış kalacaktır bunun içinde. Çadırı hem deneyip hem yıkamak için çıkardım aslında bugün. Deneme amacım şu: çadırın su geçirmezlik gibi bir iddiası yok. Fakat ben yine de ufak yağmurlarda su geçirir mi geçirmez mi diye bir test yapmak istiyorum. Şöyle size de göstereyim içeriye ne kadar su girmiş. Yani çok fazla değil, birkaç dakika hortumla su sıktım. Ama içerisi görüyorsunuz gayet kuru. Neredeyse su damlası yok. Demek ki bu 5-10 dakikalık yağmurlarda hiçbir şey olmaz. Ama tekrar söyleyeyim, ürünün zaten firmasında su geçirmezlik gibi bir iddiası yok. Bu arada videoyu izleyenlere nazaran abone olanlar ve videoyu beğenenler çok az. Lütfen abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Moral olarak bana çok büyük katkısı oluyor. Buna emin olabilirsiniz. Yeni başlayanlar için, kamp denemek isteyenler için muhteşem bir başlangıç fiyat performans ürünü. Ben bu bakımdan herkese tavsiye ederim. Daha fazla ürün incelemesi istiyorsanız ve bekliyorsanız lütfen yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.